Beni anlıyor musun cümlesini nasıl Arapçaya çeviririz? Soruyu sağlamak için hel edatını kullanalım. Anlamak fehime fiilidir. Fehime anladı. Bunun mudarisi fethalı gelir. Yani bunu şimdiki zaman fiiline çevirdiğimizde ortadaki harfin harekesi fetha olacak demektir. Sen beni anlıyor musun olduğu için mudariyi kelimenin başına T harfini getirerek sağlarız. Tefhemu. Anlıyorsun demek. Beni anlıyorsun demek için kelimenin sonuna y damiri getirilir. Şimdi tefhemu fiilinin sonu kesra olmaması gerekir. Y'nin de öncesindeki harfin kesre olması gerekir. Bu zıtlığı çözmek için araya bir nun vikaye denilen koruma nunu getirilir. Cümle şu şekilde olacak. Hel tefhemu ni.